Üçüncü part, artık akülü arabayı topluyoruz. Bakın buraya farklı bir düğme takmışlar. Şimdi buraya yeni bir düğme takacağız. Bunu buradan çıkartıyoruz. Düğmemizi yerine güzelce takıyoruz. Yerine de oturtuyoruz. Burası tamam. Kumandadan bir kontrol edelim bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Anahtarı kapattım. Bakın şu an çalışmıyor. Kendi aküsünü U P S'te şarja bırakmıştık. Bir saat kadar şarj oldu. Şimdi bunu kendi üzerine alacağız. Orada şarj edeceğiz. Kabloları dikkatlice söktüm. Bakıyorum on iki nokta üç volta gelmiş. Bu daha önce altı volttaydı, görmüştünüz. Benim akümü çıkarttım. Yerine kendi aküsünü koydum. Kabloları güzelce toplayıp klipsliyorum. Buraya da çok fazla oynanmasın diye. Aküyü tutan bu parçanın vidası kayıp. Burayı biz başka bir vida uydurduk. Şimdi adaptörü takalım. Bir deneyelim bakalım ne yapacak. Adaptörü fişe taktık. Işık yeşil yandı. Şarja taktık. Evet, artık on yedi nokta beş volt geliyor. Şu an sıkıntı yok. Koltuğu takıyorum. Ya içime sinmedi, açıyorum. Adaptörün üstünü de ölçtüm. Üstünden de voltaj yükselmeye devam ediyor. Burada da sıkıntı yok. Koltuğu taktım. Bakın adaptör ışığı kırmızı. Yine aklımda kaldı, koltuğu çıkardım. Bakın buralara silikon dökeceğim. Malum buna çocuk binecek. İçine ne atar belli olmaz. Ben kendi güvenlik önlemimi alayım. Buraları da güzelce silikonluyorum. Üstlerini kapatıyorum. Hem kablolar daha güvenli olur, hem çocuk daha güvenli olur. Elimdeki tane Pilsan kumanda var. Bakın bununla çalışıyor. Diğerine bastığım zaman çalışmıyor. Aracı kapatıp açtığım zaman hangi kumandayı ilk basıyorsam o kumanda çalışıyor. Diğeri çalışmıyor. Aracı aç kapa, hangi kumandaya bastıysan o. Bu kadar. Aracımız tamamlandı. Hayırlı olsun.